10. sınıfta evokul Aralık programında sizlerle beraber geçiş dönemi eserlerini öğreneceğiz. Şu anda bizlerle beraber Türkiye'nin en başarılı, en çalışkan, en dikkatli ve en istekli 10. sınıf öğrencilerini görüyorum. Ali Konuşur, Mert Çocuğu, Nurcan Nurevşan Acar 04, Yusuf Çağ, aynı zamanda Yazel Alkoç, Tuana Dilki, aynı zamanda Arif Konuşur, Baran Taşan, tüm çalışkan onlar burada. Hep beraber sizlerle 10. sınıfta edebiyat dersimize geçiş dönemi eserlerini öğreneceğiz. Geçen hafta İslamiyet öncesi Türk şiirine bakmıştık. Bu hafta geçiş dönemi eserlerindeyiz. Sonra halk şiirine devam edeceğiz. Hadi bakalım canlı yayınımız başlasın arkadaşlar. Bugünkü dersimizde geçiş dönemi eserlerinde Kutadgu Bilig yani mutluluk bilgisi, Divan-ı Lügat-ı Türk yani ilk ansiklopedik sözlüğümüz, Atabetül Hakayık yani gerçeklerin işi anlamına gelen didaktik eser ve Divan-ı Hikmet yani Ahmet Yesevi'nin tasavvufla alakalı eserini güzel bir şekilde öğreneceğiz arkadaşlar. Çok kolay bir konu, hiç endişelenmenize gerek yok. Çok net bir şekilde öğrenebileceğiniz bir konu ve sadece 10. sınıftaki sınavlarınızda değil, aynı zamanda üniversite sınavında da %100 sorunun geldiği çok önemli bir konu. Dikkatlice dinleyin, arkanıza yaslanın, emniyet kemerlerinizi bağlayın, koltuklarınızı dik konuma getirin ve güzelce bu konuyu öğrenin. Şimdi öncelikle Fuat Köprülü'nün yaptığı tarih yani de beraber birleştirdiği Türk Edebiyatı'nın ana dönemleri tablosuna baktığımızda İslamiyet'in kabulünden önceki Türk Edebiyatı vardı. Biz bunu geçen hafta öğrenmiştik. Neydi? Dörtlükler halinde böyle şiirler, işte Alper Tunga öldü mü, imdi yürek yırtılır, böyle çok net bir şekilde öz Türkçeyle yazılmış şiirler. Asla içinde Arapça, Farsça yoktu. Burada ise divan ve halk edebiyatında ise artık Arapça, Farsçayı görmeye başlayacağız ama geçiş döneminde hem İslamiyet öncesine özgü özellikleri göreceğiz hem de İslami döneme özgü özellikleri göreceğiz. Yani tam anlamıyla bir geçiş dönemi olacak. Hem beyitler olacak hem de aruz ölçüsü olacak. Hatta bakın şöyle göstereyim size, burada bunun bir örneğini göstereyim. Bakın şöyle kitabımızda bunu size çok güzel anlatmıştık. Eğer duruyorsa buradan göstermek istiyorum. Nerede? Güzelleme, Arapça, Divan Hikmet. Ha, şurada. Şuradan göstereyim bakın. Tam bir nedir onun adı? Şuradan mı göstereyim? Şöyle yapalım bir dakika. Şöyle. Evet. Gözleriniz bozuldu mu arkadaşlar? Evet. Bozuldu, bozuldu, bozuldu. Ha. Burada bakın kitabımıza gösteriyorum. Şimdi demiş ki bakın hem beyitler var hem dörtlükler var. Hem dini terimler var, namaz, helal, haram diye. Hem de eski Yorugli, Ay Elçi, Barçık, Yönce, Könjelin, Kara Yagli, Sıktadı. Bak eski İslamiyet öncesi de var, dini terimler de var. Mesnevi de var, aynı zamanda dörtlük de var. Alegorik kahramanlar var. Dolayısıyla hem beyit hem dörtlük, hem işte namaz, halal, işte Allah, Hazreti Muhammed, hem de bu tarz şeyler gördüğünüz zaman bunlara biz ne diyoruz? Pardon, şöyle düzeltelim. Şöyle gözlerimiz bayağı buğulandı ama yeniden geri geldik arkadaşlar. Kusura bakmayın, ben burayı düzeltiyorum. İşte bu tam anlamıyla geçiş dönemi oluyor. Hem o var hem bu var diyebiliriz. Şimdi geçiş dönemi eserlerinde Karahanlı hükümdarı Satuk Buğrahan 932'de Müslüman oluyor ve Abdülkerim Satuk Buğrahan adını alıyor. Devlet İslamiyet'i resmi dini kabul ediyor ve 10. yüzyıldan itibaren bizler İslamiyet'e geçiyoruz. Ama İslamiyet'e geçtiğimiz zaman Araplaşma tehdidi olduğu için Arap olmayalım diye ilk Türkçe sözlüğü yazacak Kaşgarlı Mahmut. Yusuf Has Hacip, Edip Ahmet Yükneki, Ahmet Yesevi böyle Türkçe eserler verecekler. Bu döneme yani 11 ve 19. yüzyıl arasındaki etkili olan bu döneme İslam etkisine gelişen Türk Edebiyatı diyeceğiz. 11 ve 12. yüzyıllarda hem İslamiyet'in kabulünden öncesi var hem de İslamiyet etkisindeki edebiyatın izleri var. Bu döneme o yüzden geçiş dönemi diyoruz. Bu dönemde verilen eserlere de geçiş dönemi eserleri diyeceğiz. Yani hem beyit hem aruz, hem hece, hem beyit hem dörtlük, hem hece hem aruz, hem İslamiyet öncesi hem de İslamiyet etkisindeki kelimeleri göreceğiz. Bu dönemde 4 tane eserimiz var. Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacip'in yazdığı, Divan-ı Lügat-ı Türk Kaşgarlı Mahmut'un yazdığı, Atabetül Hakayık Edip Ahmet Yükneki'nin yazdığı, Divan Hikmet'te Hoca Ahmet Yesevi'nin yazdığı eserler. Bunlar çok önemli eserler. Gelin hemen başlayalım. Şimdi bu eserlerin genel özelliklerine baktığımızda bunlar Karahanlı Türkçesiyle yazılıyor. Yani Hakaniye Türkçesiyle yazılıyor. Bakın bu önemli. Yana yıldız koyduklarım sınavda çıkar. Didaktik özellikleri önemli. Didaktik özellikleri önemli. Türklere İslamiyet'in güzelliklerini anlatıyor ve İslamiyet'in kabulünden önceki ve sonraki edebiyattan özelliklerini taşıyor. Demek ki İslamiyet'in kabulünden önceki özellikler de var. Arapça ve Farsça sözcükler dilimize girmeye başlıyor. Aruz ölçüsünün ilk örnekleri var ve Arap ve Fars edebiyatından yeni nazım şekilleri de edebiyatımıza giriyor. Şimdi Kutadgu Bilig'le başlayalım. Yusuf Has Hacip yazmış. Bu geçiş döneminin ilk edebi eseri. Bunu bir kere bileceğiz. Aynı zamanda İslamiyet etkilerinin görüldüğü ilk eser. 11. yüzyılda Yusuf Has Hacip tarafından yazılmış. Mutluluk bilgisi anlamına geliyor. Kitabın adı Mutluluk Bilgisi. Dünya ve ahiret saadeti için tutulması gereken yollar anlatıyor. Yani mutlu olmak için hem dünyada hem de ahirette ne yapmamız gerektiğini yazmış Yusuf Has Hacip. Devlet adamlarında olması gereken özellikler yazıyor. Hem dörtlük hem beyit var. Az önce göstermişim ya size. Aruz ölçüsünün kullanıldığı ilk eser, alegorik bir anlatım var. Yani kahramanlar sembolik olarak verilmiş. İlk mesnevimiz kabul ediliyor. Siyasetname, pendname, nasihatname özelliklerine de sahip. Şimdi burada belli karakterler üzerinden, yani mesela Küntoğdu diye bir kahraman var, hükümdar görevinde. Onun üzerinden adaleti anlatıyor yazar. Aytoldu diye bir adam var, bu vezir, bunun üzerinden mutluluğu anlatıyor. Ögdülmüş diye bir karakter var, görevi vezirin oğlu, akıl ve anlayışı anlatıyor, bilge zat. Odgurmuş diye bir karakter var, derviş, bu da vezirin kardeşi. O da hayatın sonunu ve kanaatı, yani şükretmeyi anlatıyor. Yani sembolik görevlere sahip olan kahramanlar esasında başka şeyleri sembolize ediyor. Biz buna Kutadgu Bilig'teki sembolik alegorik anlatım diyoruz. Yusuf Has Hacip kim peki? O da Kutadgu Bilig'in yazarı.
Arapça, Farsçayı biliyor. Türk Edebiyatı'nın bilinen ilk, İslam etkisinde bilinen ilk şairi. O zaman size bir soru sorayım. Bakalım dersleri dikkatli dinliyor musunuz? İslamiyet etkisindeki Türk Edebiyatı'nın bilinen ilk şairi tabii ki de kim? Yusuf Has Hacip. Burada yazıyor zaten. Peki Türk Edebiyatı'nın bilinen ilk şairi kimdir? Türk Edebiyatı'nın bilinen ilk şairi kimdir? Bakalım kim bilecek? Gerçekten merak ediyorum. Bunu bilen arkadaşımızın ismini buraya yazacağız. Helal olsun diyeceğiz. Şimdi İslamiyet etkisi Türk Edebiyatı'nın bilinen ilk şairi bu. Peki Türk Edebiyatı'nın bilinen ilk şairi, Türk Edebiyatı'nın bilinen ilk şairi kim? Onu da buraya yazacağız. Şimdi Ali Ağırman çok karıştırmış, hiç karışık değil. Hiç korkmanıza gerek yok. Birazdan hepsini toparlayacağız. İyi bir eğitim görmüş, Arapça ve Farsçayı öğrenmiş, zamanın bilimlerine hakim olmuş değerli bir zat ve aynı zamanda eserini Karahanlı hükümdarı Tabgaç Buğrahan'a sunuyor ve Haciplik yani Dışişleri Bakanlığı'na kadar getiriliyor. O zaman şimdi Divan-ı Lügat Türkiye geçmeden önce şurayı şöyle bir toparlayalım. Bakın şimdi. Divan-ı Lügat Türkiye geçmeden önce şurayı toparlayalım. Birincisi. Kitabın adı neydi? Mutluluk bilgisi anlamına geliyor. Mutluluk bilgisi. Bir sürü ilkleri var. İlk siyasetname, ilk mesnevi, ilk İslami eser dedik. Tamam mı? Yazarın Yusuf Has Hacip olduğunu söyledik. Ve ne yapıyor? Bize öğüt veriyor yani. Ve sembolik karakterler dedik. Sembolik karakterler dedik. Sembolik dört kahraman var. Dört kişi var. Bunlar vezir, vezirinoğlu, hükümdar, vezirin kardeşi dedik. Ve aynı zamanda Kutadgu Bilig'le alakalı ne söyledik? Hem hece var dedik. Hem hece hem de dörtlük var dedik. Hem hece hem aruz var dedik. Hem dörtlükler var hem de beyit var dedik. Yani her şeyden hem hem var. Tam bir geçiş dönemi özelliği. Bunu bir kere koyduk. Bu arada İslamiyet etkisiyle Türk Edebiyatı'nın bilinen ilk şairi Yusuf Has Hacip'ti. Türk Edebiyatı'nın bilinen ilk şairinde Aprın Çor Tigin olduğunu arkadaşlarımız bilmişler. Hepinizi tebrik ediyoruz. Basriye bilmiş, Esma Nurtepe bilmiş, Hatice Kılıç bilmiş. Diyarbakır'dan sevgiler söylüyor bize. Sevgiler Hatice'cim. Ama ilk bilen arkadaşımızın isminin Nazlı Akın olduğunu söylüyor bizlere sosyal medyacı arkadaşlarımız. Nazlı Akın'ı tebrik ediyoruz. Kendisi bizden bir hafta evlerinin balkonunda sınırsız bir şekilde şiir okuma hediyesi kazanıyor. Tebrikler Nazlı. Şimdi o zaman burayla alakalı her şeyi gördük mü? Mutluluk bilgisi, ilk mesnevi, ilk siyasetname, ilk İslami eser, ilklerle alakalı altını çiziyoruz. Dört tane sembolik kişi var. Hem hece hem aruz, hem dörtlük hem beyit var. Bunlar özelliği bu. Mutluluk bilgisi. Şimdi geldik buraya. Divan-ı Lügat-ı Türkiye. Bu Türk dillerinin sözü. Şimdi biz İslamiyet'e geçtikten sonra Araplaşmayalım diye diyoruz ki biz Araplara Türkçenin de büyük bir dil olduğunu göstermek için ve Araplara Türkçe öğretmek için yazıyoruz. Bak amaç burada gözüküyor bak. Araplara Türkçe öğretmek, Türkçenin zengin bir dil olduğunu göstermek amacıyla yazılıyor. Türkçe kelimelerin Arapça karşılıkları var. Kaşgarlı Mahmut 11. yüzyılda yazmış. Şunu da yüzyılını yazalım. Bak bu da yine 11. yüzyılda. Şöyle yazıyorum. 11. yüzyılda. Devam ediyoruz. Şimdi Devrinin dili, edebiyatı, tarihi, coğrafyası ile ilgili bir kültür hazinesi. Çeşitli Türk boylarının dilleri tanıtılıyor. Türk söz edebiyatının yazıya geçirilen ilk örneklerini içeriyor. Yani koşuk, sav, sagu, destan derlemeleri yer alıyor. Türk dünyasını gösteren bir harita da var. Türkçenin ilk sözlüğü, ilk dil bilgisi kitabı ve ilk antolojisi yani şiirlerin toplandığı eseri diyebiliriz. O zaman şimdi buraya yazıyoruz. Bu ne bir kere bir sözlük. Kaçıncı yüzyılda? 11. yüzyılda. Kim yazdı? Kaşgarlı Mahmut yazdı. Araplara Türkçeyi, TR'yi yazıyorum. Öğretmek için. Öğretmek için yazılıyor diyebiliriz. Ve aynı zamanda ilk sözlük, bakın bu da yine birçok ilkleri var. İlk sözlük olduğunu bilmemiz lazım. İlk dil bilgisi kitabı olduğunu bilmemiz lazım. İlk antoloji olduğunu bilmemiz lazım. İçerisinde hani geçen hafta öğrendiğimiz sav, sagu, koşuk örnekleri var ya, onların da hepsinin burada olduğunu bilmemiz yeterli. Devam ediyoruz. Kaşgarlı Mahmut bir Türk dil bilginin, Karahanlardan, Karahan Devleti'nden büyük destek görecek. Sözünü devrin halifesi Ebulkasım Abdullah'a sunacak. Kitab-ı Cevahirün Nafi fil Lugat-ı Türk, Türk Dili Söz Dizimi Cevher adlı eseri, bir eseri daha var. Geldik Atabetül Hakaik'a. Bu da hakikatlerin eşiği anlamına geliyor. Edip Ahmet Yükneki 12. yüzyılda yazmış. Bak bu 12. yüzyılda yazılıyor. Bu 12. yüzyılda yazılıyor. Dini, ahlaki, didaktik yani öğüt veren bir eser. Nasihatname özelliğine sahip. İslam inancını telkin ediyor. Bilginin faydası, cehaletin zararları, cömertlik, cimrilik, iyi kötü huylar anlatılıyor. Hem dörtlük hem beyit var. Arapça, Farsça birçok kelime kullanılıyor. Burada hem dörtlük hem beyit var mıydı? Yok. Bu zaten sözlük hocam. Burada var. Burada hem dörtlük hem beyit var. Şimdi o zaman buna ne diyeceğiz? 12. yüzyıl. Edip Ahmet Yükneki didaktik diyoruz. Didaktik. Niye? Öğüt veriyor nasihatname özelliğinde. Dini, değil mi? Dini bilgiler veriyordu İslam inancı. Hem dörtlük hem beyit var. O zaman buraya yazıyoruz. Hem dörtlük hem beyit var. Bunu da yazdık. Yazarı zaten Edip Ahmet Yükneki demiştik. Nasihatname demiştik. A, R, F, R kelimeler bak. A, R, F, R, A, R, F, R kelimeler var dedik. Devam ediyoruz. Edip Ahmet Yükneki 12. yüzyılda yaşamış. Hayat hakkında fazla bilgi yok zaten. Türkçeyi güzel kullanmış. Öğreticilik yönü. Nereden biliyorsun? Zaten didaktik bak nasihat veriyordu. Bu neydi? Bir nasihatnameydi yani. Ağızdan ağıza yayılan şiirlerine hikmetli ifadeler göze çarpar. Eserini Sipahsalar Mehmet Bey'e sunmuş bir insan. Geldik Divan-ı Hikmet'e, yani son kitabımıza geldik. Burada Ahmet Yesevi tarafından 12. yüzyılda yazılmış. O zaman buraya yazıyorum gene. 12. yüzyıl ve Ahmet Yesevi yazmış. Hoca Ahmet Yesevi yazmış. Tamam. Hikmet adı verilen dini tasavvufi şiirlerden oluşuyor. Yesevi'nin öğrencileri tarafından kitaplaştırılıyor. Dini tasavvuf halk edebiyatının ilk örneği. Dervişlik adabını, Allah aşkını, peygamber sevgisini, tasavvufi konuları işliyor. Hem dörtlük hem beyit var. Hem hece hem aruz var. Sade bir dil kullanılmış. Hikmetlerde atasözlerinin kullanımı dikkat çekici. O zaman bunun içinde hikmetler var. Hikmetler var içinde. Şiir bunlar yani. Tasavvuftan bahsediyor. Yani Allah aşkını anlatıyor. İlk tasavvuf eser bu arada, parantez için onu da yazalım. Aynı zamanda yine hem hece Hem aruzu buraya da yazıyoruz. Ve aynı zamanda sade bir dil var. Sade bir dil bak. Burada sade dil vardı. Burada Arapça, Farsça vardı. Bu kadar basit. Geldik buraya. Ahmet Yesevi 12. yüzyılda yaşamış. Arapça, Farsça hakim, Yesevilik tarikatının kurucusu. Yani Yunus Emre'lerin, Mevlana'ların, Hacı Bektaş Velilerin hocası yani. Türk tasavvufunun kurucusu. Türkler arasında çıkan ilk mutasavvıf, tasavvuf yapan kişi. Dini tasavvuf halk edebiyatının öncüsü. Görüşleri İslamiyet'in Anadolu'da yayılmasında etkili oluyor. Şimdi bu konuyla alakalı bizler sizlere kitaplarımızda zaten çok güzel bir şekilde anlatımımızı yaptık arkadaşlar. Burada da videolarla iyice pekiştirmiş oluyoruz. Bakın geçiş dönemini sizlere burada geçiş dönemi eserlerin özelliği, Kutadgu Bilig'te kimlerin ne işe yaradığı ve burada bunun incelenmesi ve ardından sorular. Divan-ı Lügat-ı Türk, Atabetül Hakayık, Divan Hikmeti güzel güzel anlattık. Buradan çalışmanızı istiyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar Dinamo Soru Bankamızda da bu konuyla alakalı sizlere net bir şekilde geçiş dönemi eserlerini gösterdik. Geçiş dönemi Türk Edebiyatı'nın kısa metin örneklerini inceleyin demiş. Buradan metinler verip sorabiliyorlar. O zaman son bir soru sorup bitiriyorum. Sav örneklerini hangi kitapta görebiliriz? Bu kadar kitapta. Bu üniversiteden çıkmış bir soru. Yani sav örneklerini hangi kitapta görebiliriz? Sav atasözü demekti. Atasözü örneklerini az önce ismini anlattığım kitapların hangisinde görebiliriz? Bakalım kim bilecek? Beraber görelim arkadaşlar. Menduha 1905, Esra Dinç, Gafan Gopsun. Gafan Gopsun diye insan isim var ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Aman Allah'ım. Trap Good. Gerçekten edebiyat güzel ama normalde tarihle birleşince berbatlaşıyor demiş. Evet, cevaplar gelmeye başladı. Evet. Arkadaşlar sav, sagu, koşuk örneklerini yani İslamiyet öncesinde edebiyatına ait örnekleri biz Divanı Lügatit Türk'ten alıyoruz. Divanı Lügatit Türk adlı Kaşgarlı Mahmut'un yazdığı kitaptan alıyoruz. Bu sorunun cevabında bilen arkadaşımız soy isminden de anlayabileceğimiz gibi Karahanlılardan gelen bir arkadaşımız Hamit Bıyıklı. Hamit Bıyıklı'yı buraya ismini yazalım. Ve bugünkü dersimize kolay bir konu öğrendik. Hiç endişelenmenize gerek yok. Bu bu kadar arkadaşlar ama üniversite sınavında bile bundan bir soru geliyor ve hayallerinize kavuşabiliyorsunuz. Hadi bakalım şimdi o zaman ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın. Şimdiden derslerinize başarılar arkadaşlar.